Ben var ya soru sorma işini bıraktım artık.
Evet. Harbi mi?
Evet sevgili dostlar.
Aa,
Zeki Parlatıcı 2012 yılında Kötekli'de tıka pasa kader orada.
2000 yılı aynen bu. Kader ortağı aynen.
O da <laughs> Zeki de battı, ben de battım.
Batık batık kader ortağı. <laughs>
Ondan sonra şimdi aradan geçti 8 yıl.
Aynen.
Nostalji yapıyoruz.
Aynen.
Geldi. Kardeşim ne yapıyorsun şimdi?
Eski günleri hatırlıyoruz. Seni ziyarete geldim abi. Mustafa abinin orada bir pide yedim, 10 numaraydı.
Evet.
Buraya bir yer kalmadı. Burada da bir şeyler içecektik ama yer kalmadı yani. Çok doluyuz.
<laughs> Sevgili dostlar, şey diyeceğim, beni gören herkes sürekli nasıl görüyor biliyor musun?
Aynen.
Video çekiyor olarak görüyor.
Nasıl görüyor abi? Aynen.
Şimdi arkadaşlar.
Aynen, hala devam.
<laughs>
Hala devam. Durmak yok, yola devam.
Şey diyeceğim, kimlerle görüşüyorsun?
Abi <laughs> Mucit bazen videoları denk geliyor ama görüşemiyor.
Mucit'le görüşüyor Mucit. Allah'ını seviyorsan.
Aynen, hala çekiyor.
O da çekiyor.
Hala şey arıyor.
O da kırık, ben de kırık.
Hayatın aşkını arıyor hala.
Şey diyeceğim arkadaşlar, yanlış anlamayın da o da kırık, Mucit de kırık, ben de kırıkım.
Aynen. <laughs> Doğru diyor. <laughs> Aynen.
Ulan Mucit deyince kendim aklıma geldim birden ya. Ondan kafa yaparken kendimiz onun gibi olduk.
Hatırlıyorsun değil mi?
<laughs> Şeyle annem balık ekmek görüşüyor musun?
Yok abi.
Rey.
Aynen.
Unuttuk.
Köşede pastane vardı.
Pastane vardı.
Aynen.
Kırtasiyeci vardı.
Kırtasiyede Yusuf abi. Boncuk.
Ondan sonra yanında parfümerici vardı.
Boncuk. Parfümerde aynen.
Yanında altında bakkal var.
Kalacı abi.
Kötekli bakkalı vardı.
Kötekli market aynen. Yavranın yerlisi.
Evet. Nereden nereye görüyorsun değil mi ya?
Aynen abi.
O zamanları ben orada şeyde bizim dükkanın karşısında bir gün video çekiyordum, böyle suyu aldım. Böyle lıkır lıkır içiyorum, onu çekiyordum. Adamın bir tanesi bana ne dedi biliyor musun? Yalçın dedi. Sen buralara çok fazlasın dedi.
Çok fazla.
Birader öyle Yalçın demedi de tanımadım birisi. Sen buralara çok fazlasın dedi.
Çok fazla.
Vay be. 8 yıl geçmiş değil mi?
8 yıl. Ama sen aynısın abi ya.
7-8 yıl. Abi yapma bunu. Yapma bunu.
Yapma bunu.
Şey diye yapmadım ya. Ya geçmiş.
Şey ne demiştin sen?
Kime?
Bizim bu Mucit'e. Mucit yok.
Mucit.
Yok başka. Ha Mucit ha aynen Mucit.
İt. Mucit diyordum.
Aynı. Çok kızıyordu o.
Mucit diyordum. Acayip kızı.
Çok kızıyordu.
Benim Muğla'da bir tane diş doktorum vardı.
Evet.
Diş doktoruna anlaşma yaptık. Dişini taktırmadan para istiyor. Ben de taktıramadım İstanbul'dayım, gelemedim.
Evet.
O gitmiş, ondan görüşmüş, demiş ya Yalçın böyle. Arıyor bana posta koyuyor. Diyor ki abi diyor dişçinin parasını vermemişsin diyor.
Harbi mi?
Oğlum vermedim çünkü yaptırmadım dedim ben.
<laughs>
Sadece konuştuk dedim ben. Ondan sonra kavga ettik, bir daha hiç beni arayıp sormuyor yani.
Bir daha sor.
Mucit, Mucit, Mucit.
Şu hareket neydi?
Ümit, Ümit.
Ümit.
Bak Mucit var, bir de Ümit var. Şeyi biliyor musun?
Ümit.
Hasan'ı.
Yok.
Ha sen ha ben.
Ha ben Hasan, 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 ben Hasan.
<laughs> O Hasan'a da herkes şey yapıyor, takılıp kalıyor ha. Evet sevgili dostlar, senin de sohbetin bayağı iyiymiş yalnız ha.
Teşekkür ederim. Ben iyi bir dinleyiciyim abi.
Evet.
Çok iyi dinlerim. Sen anlatırsın, ben dinlerim.
Evet, bugün günlerden 21 Eylül.
Aynen.
21 Eylül 2020.
Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz'deyiz arkadaşlar.
Şey diyeceğim. Bir gün senin oğlan şu anda 2 yaşında.
Aynen.
20 yıl sonra bu videoya bakarsınız.
<laughs>
Oğlum bak dersin.
Bak.
Biz Köyceğiz'e gittik.
Vay, aynen.
Orada şey yaptık. Video çektik.
Çek.
Ömer Şahin bak. Bak anneciğim hadi bay bay yap.
Bak bak.
Bak bak.
Bay bay.
Bak.
Bay bay öpücük yap.
<laughs> Hani öpücük.
Hadi.
Bay bay.
Ben Ömer Şahin der misin?
Bay bay.
Söyleyemez, söyleme değil mi?
<laughs> Diyemedi.
Söylüyor mu?
Söylüyor da utandı.
Söyle söyle.
Aynı babası gibi çok utangaç çocuk. <laughs>
Evet. 2020 Eylül ayı. Tarihe bir not düşelim şurada.
Düş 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 abi.
Görüşmek dileğiyle. İyi bakın kendinize.
Sağ ol.
Görüşmek dileğiyle.
Evet.